Merhaba arkadaşlar, ben Yakup. Bugün size İstanbul Kıyamet Vakti'nde gereksiz skill'lerin sesini kaldırmayı göstereceğim. Sadece sesi kalkar skill'in. Bundan emin olabilirsiniz. Mesela ateş direnci veya fiziksel direnç seslerinden çok rahatsız oluyorsunuz. Bu şifacının açtığı skill'lerden birkaç tanedir. Bu sesleri kapatmayı göstereceğim size. En rahatsız edici sesler benim için bunlardır zaten. Bunu yapmanız için size ilk önce İstanbul Kıyamet Vakti'nin kurulu olduğu dosyaya girmeniz lazım. Bunu bulmak için İstanbul Kıyamet Vakti'ne sağ tıklayıp özellikler deyip dosya konumunda aç diyebilirsiniz. Veya bunun yerine bunu yapamıyorsanız manuel olarak başlattan bilgisayarıma girerseniz, buradan Windows C'ye girersiniz, ardından Sobe'ye girersiniz, sonra İstanbul Kıyamet Vakti'ne girersiniz. Buradan Base'e girip işte tüm olay burada. Buradan audio'ya giriyorsunuz. Buradan Skills'e giriyorsunuz. Buradan ismini, yani sesini kaldırmak istediğiniz skill'in adını değiştiriyorsunuz ve herhangi bir şey yapıyorsunuz. Adı hiç önemli değil. İstediğinizi yapabilirsiniz. Mesela asit saldırısından nefret ediyorsunuz sesinden. Bunu sağ tıklayın. Özel şey, yeniden adlandır deyin. Ve nokta raw'ı silmeden sadece burasını değiştirin. İstediğiniz gibi bir şey yapın. Oyunda adı değişmez. Sadece sesi kalkar oyundan. Yani onu attığınızda ses gitmez. Veya büyü bozma sesinden nefret ediyorsunuz. Büyü bozma büyücüler. Bu büyücülerin büyü bozmasını kaldırır. Vesaire vesaire. Gördüğünüz gibi bir sürü skill'lerin hepsi burada. Bunları buradan kaldırabilirsiniz. Adını değiştirirseniz emin olun skill'in sesi gider. Kendisi gitmez. Güvenin. Deneyebilirsiniz. Şu anda denemeyeceğim. Çünkü gördüğünüz gibi video yükleniyor. Ve onun yavaşlamasını istemiyorum. Veya monsterların, evet, büyücü yaptığı skill'leri vesaire. Bunların sesini de buradan kapatabilirsiniz çok rahat şekilde. Aynı şeyi gösterdiğim gibi. Mesela Zahir'in sesinden nefret ediyorsunuz. Bunu buradan ismini değiştirip kapatabilirsiniz. Bu Zahir'dir. Buradan hepsini bulabilirsiniz. İsmini değiştirerek sesini kapatabilirsiniz. Ben de onu zaten keşfettim. Bilmiyordum. Ayarlarıyla oynayayım dedim. Keşfettim. İzlediğiniz için teşekkürler. İyi oyunlar.